Merhaba, Storieleleme'e hoş geldiniz. Bu video, çığır açan Storielelem yapay zeka video aracıyla hazırlanmış örnek bir tarih anlatısı. Sizi geçmişin derinliklerine, mitlerin gölgelerine ve insanlığın en karanlık sorularına sürükleyen bir hikaye dokumak için tasarlandı. Bugün insanlık tarihinin en karanlık, en büyüleyici ve akıl almaz gizemlerinden birine dalıyoruz. Anunnaki. Bu isim, sanki kozmosun boşluğundan fısıldayan bir sır gibi kulaklarınızda yankılanıyor, değil mi? Antik Mezopotamya'da gökyüzünden inen tanrılar mı bunlar? Yoksa Nibiru adlı gölgeli, kızıl bir gezegenden gelen, insanlığı kendi suretlerinde yoğuran uzaylı varlıklar mı? Sümerlerin tozlu çivi yazılı tabletlerinden modern çağın çılgın komplo teorilerine bu bilmecenin her ipliğini çözeceğiz. Ve bu hikayenin tam kalbinde, uzayın derinliklerinde süzülen bir hayalet dünya yatıyor. Nibiru, kemerlerinizi bağlayın. Çünkü Storielelem ile hayat bulan bu yolculuk sizi yıldızların arasından, insanlığın unutulmuş kökenlerine ve belki de korkunç bir geleceğin eşiğine sürükleyecek. Düşünün, milattan önce 3500'ler, Mezopotamya, medeniyetin beşiği Dicle ve Fırat nehirlerinin kucağında. Sümerler yükseliyor, ilk şehirleri kuruyor, yazıyı icat ediyor, yıldızlara bakarak varoluşun sırlarını çözmeye çalışıyor. Ama bu insanlar bir şey hissediyor. Gece gökyüzünün ötesinde bir şey, bir varlık, bir güç. Onlar yalnız olmadıklarını düşünüyor. Karanlıkta Anunnaki dedikleri varlıkların gökyüzünden indiğine inanıyorlar. Sümerce'de Anunnaki, gök tanrısı An'ın soyundan gelenler demek. An, kozmosun efendisi. Ki, yeryüzünün nabzı. Bu ikilinin torunları, insanlığın kaderini ellerinde tutan göksel hükümdarlar. Sümerler onlara tapıyor çünkü her şeyi kontrol ettiklerine inanıyorlar. Bereketli hasatları, savaşların kanlı sonunu, hayatın kırılgan kıvılcımını ve ölümün soğuk gölgesini. Antik tabletlerde Anunnaki hem hayranlık uyandırıcı hem korkutucu. İnanna'nın ölüler diyarına inişi, mitinde aşk ve savaş tanrıçası İnanna, yeraltı dünyasının uçurumuna iniyor. Karşısında 7 Anunnaki yargıcı buluyor. Gölgeli tahtlarında oturan bu varlıklar gözleriyle İnanna'nın ruhunu delip geçiyor. Soğuk, acımasız ama adil. Onun kaderini ellerinde tutuyorlar, ölüler diyarının efendileri, ölülere bekçilik edenler. Gılgamış destanında da Anunnaki'nin varlığı hissediliyor. Ölümsüzlüğü arayan Gılgamış, tanrılarla yüzleşirken onların ürpertici bakışlarını ensesinde hissediyor.
İnsanlıkla tanrılar arasında bir köprü ama aynı zamanda öyle engin, öyle yabancı bir güç ki tüyleri diken diken ediyor. Zamanla Anunnaki'nin rolü değişiyor. Eski Babil döneminde göklerin tanrıları Igigi olarak anılıyor. Anunnaki ise yeraltı dünyasının kitonik hükümdarları oluyor. Sayıları mı? Bazı metinlerde 7, bazılarında yüzlerce. Geç Babil tabletlerinde 600 yeraltı Anunnakisi ve 300 gök Anunnakisi olduğu yazıyor. Hitit ve Hurri mitolojilerinde de izleri var. Hititlerin Yazılıkaya kaya sığınağında 12 yeraltı tanrısı taşlara oyulmuş, Anunnaki olarak tanımlanmış. Eski tanrılar diyorlar onlara. Sanki kayıp bir çağın hayaletleri yıldızların kıyısında süzülüyorlar. Bu hikaye Mezopotamya'nın çökmüş tabletlerinde kalsaydı belki sadece arkeologların ilgisini çekerdi. Ama 20. yüzyılda Anunnaki efsanesi bambaşka bir şeye dönüştü. Dünyanın hayal gücünü ele geçiren kozmik bir yangın. 1970'lerde Zecharia Sitchin adında bir adam sahneye çıktı. Dünya Tarihçesi serisiyle tarihin temellerini sarstı. Sitchin, Anunnaki'nin tanrı olmadığını, Nibiru adlı bir gezegenden gelen uzaylı bir ırk olduğunu iddia etti. Evet, uzaylılar. Bu sadece çılgın bir teori değil. Bu gizemin labirenti ve tam merkezinde Nibiru var. Güneş sistemimizin gölgelerinde süzülen kızıl bir hayalet. İnsanlığın yaratılışının beşiği ve belki de yok oluşunun habercisi. Sitchin'e göre Nibiru eşsiz bir gezegen. Eliptik bir yörüngede her 3600 yılda bir güneşe yaklaşıyor. Yaklaştığında dünyada kaos yaratıyor. Yaklaşık 450 bin yıl önce Nibiru'nun yerlileri Anunnaki gezegenimize indi. Görevleri ne mi? Altın. Nibiru'nun atmosferi bilinmeyen bir felaketle zayıflıyordu ve altın onu kurtarmanın anahtarıydı. İleri teknolojilerinin hayati bir parçası. Ama altın madenciliği zorlu bir işti ve Anunnaki'nin işçilere ihtiyacı vardı. İşte o zaman dünyada gezinen ilkel yaratıklara, Homo erectus'a göz diktiler. Genetik sihirbazlık yaparak kendi DNA'larını bu erken insanlarla birleştirdiler ve Homo sapiens'i bizi yarattılar. İlahi bir sevgiyle ya da doğal evrimle doğmadık. Nibiru'nun iradesiyle altın madenlerinde kölelik etmek için tasarlandık. Kanımızda onların mirası var. DNA'mızda onların gölgesi. Bu bir bilim kurgu destanı gibi değil mi? Ama Sitchin iddialarını Sümer tabletlerine dayandırıyor. Babil yaratılış miti Enuma Eliş'te tanrıların insanı kil ve kandan yarattığı yazıyor. Sitchin bunun genetik mühendislik kanıtı olduğunu söylüyor. Anunnaki'nin işçilere ihtiyaç duyduğuna dair hikayeler.
Onun gözünde bu bir uzaylı madencilik operasyonu. Nibiru'nun yörüngesi Sümer yıldız haritalarında saklı diyor. Ama burada gölgeler beliriyor. Bilim insanları isyan ediyor. Sumerologlar Sitchin'in çevirileri çarpıttığını, kelimeleri bağlamından kopardığını söylüyor. Sümerce'de Nibiru bir gezegen ya da yıldız anlamına gelebilir ama Sitchin'in anlattığı uzaylı kalesi değil. Dahası Nibiru'nun varlığına dair tek bir kanıt yok. Hiçbir teleskop onu görmedi. Gökbilimciler böyle bir yörüngenin imkansız olduğunu söylüyor. Ama Nibiru'nun hayaleti bizi bırakmıyor. Solmayan bir kabus. Nibiru sadece bir gezegen değil, korkularımızla ve hayallerimizle beslenen bir mit. Komplo teorisyenleri ona gezegen X diyor. Bir zamanlar gökbilimcilerin Neptün'ün ötesinde var olduğunu düşündüğü gizli bir dünya. Ama bu Sitchin'in Nibiru'su değil. Yine de haydut bir gezegen fikri bizi büyülüyor. Kimileri Nibiru'nun yaklaşmasının felaketleri tetiklediğini söylüyor. Sümer metinlerinde ve İncil'de anlatılan büyük tufan, Nibiru'nun kütle çekiminin eseri miydi? Sitchin öyle diyor. Gezegenin geçişi okyanusları taşırdı, depremler yarattı, medeniyetleri yerle bir etti. Volkanlar patladı, gökyüzü karardı, insanlık yok olmanın eşiğine geldi. Bilim, tufanları ve felaketleri doğal nedenlere bağlıyor. Uzaylı gezegene gerek yok. Ama Nibiru'nun gölgesi, kadim kıyametlerin ve gelecek korkuların fısıltılarıyla yaşıyor. Nibiru'nun miti yıkımla sınırlı değil. Anunnaki'nin ışıltılı başkenti olduğu söyleniyor, teknolojik bir ütopya. Hayal edin, kızıl bir gökyüzünü delip geçen kristal şehirler, yıldızlara uzanan kuleler, galaksiler arası gemilerin uğuldadığı uzay limanları. Anunnaki burada kendi türlerini mükemmelleştirdi, sonra bizi yarattı. Kimileri Nibiru'nun hala var olduğuna, Anunnaki'nin bizi izlediğine inanıyor. Bekliyorlar. 2012 kıyamet çılgınlığı bu fikirle beslendi. Maya takviminin bittiği yıl, Nibiru'nun geri döneceği ya da dünyaya çarpacağı söylentileriyle doluydu. 2012 geldi, geçti ama Nibiru'nun hayaleti kaybolmadı. İnternette onu gördüğünü iddia edenler var. Titrek videolarda bulanık kırmızı noktalar. İşte Nibiru diye haykırıyor. Bilim bunları lens parlamaları ya da Jüpiter olarak açıklıyor. Ama bu takıntı büyüyor. Sitchin'in bayrağını başkaları devraldı, her biri hikayeye kendi karanlığını ekledi. David Icke korkunç bir tablo çiziyor.
Ona göre Anunnaki, Nibiru'dan gelen sürüngen uzaylılar, soğukkanlı efendiler. Bu gezegen onların pullu sırlarla dolu imparatorluğu. Icke, Anunnaki'nin dünyayı gizlice yönettiğini söylüyor. Hükümetler, bankalar, kraliyet aileleri, hepsi insan kılığına giren bu sürüngenlerin kuklaları. Biz onların oyuncaklarıyız, dünyamız onların laboratuvarı. Nibiru, bu kozmik komplonun kalbi, insanlığın zincirlerinin dövüldüğü yer. Icke'in fikirleri bilimsel değil ama gizli bir elin dünyayı yönettiğinden korkanları büyülüyor. Billy Carson farklı bir bakış açısı sunuyor. Anunnaki, Ancient Secrets Revealed gibi eserlerinde Nibiru'yu bilginin feneri olarak görüyor. Anunnaki burada medeniyeti bize öğreten teknolojileri geliştirdi. Mısır piramitleri, Machu Picchu, Paskalya Adası'nın Moai heykelleri hepsi Nibiru'nun izlerini taşıyor. Carson, Anunnaki'nin genetik mühendislikte öyle ileri olduğunu, DNA'mıza potansiyelimizi açığa çıkaracak kodlar yerleştirdiğini düşünüyor. Nibiru sadece bir gezegen değil, insanlığın manevi doğuş yeri, kaderimizin sırlarını saklayan kozmik bir kütüphane. Ama bilim bu iddialara burun kıvırıyor. Piramitler insan zekasıyla inşa edildi, uzaylı planlarına gerek yok. Nibiru bir fantezi olarak kalıyor. Erich von Däniken, Tanrıların Arabaları kitabıyla ateşe körükle gidiyor. Ona göre Nibiru, Anunnaki'nin ana gemisi, yıldızlar arası yolculuklarının merkezi. Sümer tabletlerindeki kanatlı disk tasvirleri, onun gözünde uzay gemileri. Anunnaki astronotlardı ve Nibiru üsleri. Ama arkeologlar bu sembollerin mitolojik olduğunu söylüyor. Yine de Nibiru'nun cazibesi durdurulamıyor. Bu, kolektif bilincimizde dans eden bir hayalet, çözemediğimiz bir bilmece. Nibiru teorileri kıyamet senaryolarına uzanıyor. Kimileri yörüngesinin dünyanın manyetik alanını bozduğunu, iklim kaosu, volkan patlamaları ve depremler yarattığını söylüyor. Kadim medeniyetlerin çöküşü, belki Atlantis, Nibiru'nun geçişine bağlanıyor. İnternet forumları örtbas iddialarıyla çalkalanıyor. Hükümetler paniği önlemek için Nibiru'nun yaklaşımını saklıyor diyorlar. Amatör gökbilimciler kızıl bir parıltı gördüklerini iddia eden grenli görüntüler paylaşıyor. Kimileri Nibiru'nun manyetik kutupları tersine çevireceğini ya da bir güneş fırtınasıyla bizi yok edeceğini öngörüyor. Bilim bunları saçmalık olarak reddediyor. Ne gezegen, ne örtbas, ne kıyamet. Ama Nibiru'nun miti korkuyla besleniyor, bilinmeyene duyduğumuz dehşeti büyütüyor. Nibiru neden bizi bu kadar büyülüyor? Çünkü varoluşumuzun en hassas sinirine dokunuyor.
Ya yalnız değilsek? Ya tarihimiz bir yalan, geleceğimiz bir tuzaksa? Nibiru hem bir kabus hem bir rüya. Kökenlerimizi açıklayabilecek ya da sonumuzu getirecek bir dünya. Belki Anunnaki dünyayı ziyaret etti, hayatı elleriyle ekti. Belki Nibiru orada bir yerlerde kızıl ışığıyla boşluğu delmeye hazır. Ya da belki tüm bunlar Sümerlerin gökyüzüne bakıp tanrılar gördüğü bir hikayeden ibaret. Anunnaki ve Nibiru kültürümüze sızdı, gölgeleri her yerde. Laya Shine'ın Anunnakiler şarkısı Türkçe rap sahnesinde onlara selam veriyor. Stargate gibi bilim kurgular kadim tanrıların uzaylı olduğu hikayeler örüyor. Nibiru romanlarda, oyunlarda, hatta çizgi filmlerde beliriyor. Ama bilim bu hikayeye soğuk bakıyor. Sümer tabletleri mitler anlatıyor. Uzay gemisi tarihleri değil. İnsan evrimi, fosiller ve DNA analizleriyle açıklanıyor. Uzaylılara gerek yok. Nibiru'nun yıldızlarda izi yok. Akademisyenler Sitchin'in çalışmalarını sahte arkeoloji diye damgalıyor. Yanlış çevirilerle kurulan bir kart ev. Yine de bazıları daha derin bağlantılar görüyor. Tony Momo, Anunnaki'nin zümrüt taşlarının 10 emire benzediğini söylüyor. Nibiru'nun etkisi inançlarımızda yankılanmış olabilir mi? Carson'ın bahsettiği kodlar manevi uyanışımızın anahtarı mı? Bunlar fısıltılar, gerçekler değil ama tüyleri diken diken ediyor. Gözlerinizi kapatın ve hayal edin. Nibiru, kozmik karanlıkta dönüyor. Sonsuz yörüngesinde kızıl bir hayalet. Anunnaki kulelerinden bakıyor, gözleri yıldız ışığı kadar soğuk. DNA'mızda uyuyan bir mesaj var, uyanmayı bekliyor. Nibiru, sonumuz mu, kurtuluşumuz mu, yoksa sadece bir rüya mı? Anunnaki ve Nibiru, Sümerlerin bize armağanı, bizi sarsan bir soru. Biz kimiz? Nereden geldik? Yalnız mıyız? Storielellem'de yapay zeka video aracımızla bu hikayeyi dokumak bir zevkti. Nibiru mit mi? Gerçek mi? Yoksa bir delilik mi? Siz karar verin. Kızıl Gölgesi kökenlerimizi aramaya çağırıyor. Bu hikayeyi sevdiniz mi? Abone olun, bildirim zilini açın. Çünkü Storielellem'le daha çok gizem sizi bekliyor. Sırada ne var? Piramitlerin sırları, Atlantis'in çöküşü yoksa başka bir kozmik bilmece mi? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Bu kanal hepimizin. Nibiru hakkında ne düşünüyorsunuz? Anunnaki geri döner mi? Yoksa bu yıldızlara yazılmış bir masal mı? Hadi konuşalım. Ve asla yıldızlara bakmayı bırakmayın. Nibiru'nun cevabı orada bir yerde olabilir. Görüşmek üzere.